Telefon fiyatları malum. Öyle uzun uzun anlatmayacağım. Hepimiz yaşıyor, hepimiz hissediyoruz. E hal böyle olunca uygun fiyatlı modeller daha fazla öne çıkmaya, daha fazla önemli olmaya başladı. Videomuzun konu olan Tekno Camo 20 Pro da böyle bir model. Kendi fiyat segmenti olan 10.000 lira bandında şu ana kadar gördüğüm belki de en şık tasarıma sahip. Öyle ki deri hissiyat veren arka materyal çoğu rakibinden daha elegan, daha premium olmasını sağlamış. Detaylara geçeceğim ama önce kutu içeriği. Camon 20 Pro'nun kutu içeriğinden cihazın kendisine ek olarak 33 wattlık adaptör, kulaklık, USB kablosu, koruyucu film ve kılıf çıkıyor. Önemsiyorum çünkü bu fiyat bandındaki cihazlar zengin bir kutu içeriğiyle gelmeli. Ek maliyetler çıkarmamalı. En azından ben böyle düşünüyorum. Ha kulaklık demişken Kamo 20 Pro'da FM radyo özelliği de var. İşte bu güzel. Kullanmak için kulaklığı takmanız şart. Zira anten görevi görüyor. Ses kalitesine gelirsem. Kutudan çıkan bir kulaklık için hem ses hem mikrofon kalitesi fena sayılmaz. Haksızlık etmek istemem ama tabii ki mükemmel de değil. Camo 20 Pro'nun bence en önemli özelliği tasarımı. Özellikle bu fiyat segmentinde pek çok model birbirine benzer görünürken o kesinlikle sıra dışı. Puzzle görünüm marka tasarım deli ile birlikte deneyimi yukarı taşımış. Öte yandan ana kamera bölümünün kendisine az çizgisi de bence tasarım dili anlamında göz ardı edilmemesi gereken bir detay. Düz profili çerçeveyle desteklenen telefonun köşeli hatlara sahip olmasını da ayrıca sevdim. Galaxy Note serisinden bu yana telefon tasarımında yuvarlak hatlar yerine dikdörtgen formuna yakın tasarımlar şahsen bana daha çok hitap ediyor. Ve Camo 20 Pro da hemen hemen bu çizgileri alıyor. Segment için ekran kas oranı başarılı olan bir cihaz. Çerçeveler belki biraz daha tıraşlanabilseymiş, rakipsiz bir ön görünüm elde edilebilirmiş. En azından ben de böyle hissettirdim. Fiziksel tuşlara erişmenin kolay olduğu telefonun kullanım ergonomisi güzel. Ağırlık dengesi de başarılı. Çok kalın ve ağır olmadığı için kullanıcısını üzmüyor. Bu arada güç butonunda parmak izi sensörü yok. Belki fark edenler olmuştur. Çünkü bu cihaz ekran altı parmak izi sensörü geliyor. Ki bu segment bir cihaz açısından bence değerli bir özellik bu. Tekno'ya göre saniyenin sadece 3'te 1'i kadar sürede parmak izi okuyan telefon o kadar hızlı mı bilemedim. Ama hızlı olduğunu ve isabetli okuma yaptığını söyleyebilirim. Açıkçası Tekno'nun tasarım odaklı stratejisi önemli. Çünkü sektör özel tasarımları daha çok yüksek fiyatlı modeller için rezerv ederken Tekno'nun tersi adım atmasını kıymetli buluyorum. Yalnız bir telefon sadece tasarımdan ibaret değil elbette. Hemen her özelliğin işlevsel, tatminkar ve verimli olması gerekiyor. Örneğin ekran. Pek çoğumuzun gün içerisinde en çok baktığı ekran telefon ekranı oluyor. Dolayısıyla kaliteli olması, kullanım keyfi sunması ve mümkün olduğu kadar göz sağlığını koruması gerekiyor. E madem ekran dedik o zaman bu detaylarla devam edelim isterseniz. 6.67 inç boyutunda ve Full HD Plus çözümündeki ekran AMOLED panel kullanıyor. 120 Hz yenileme hızıyla çalışıyor. İsterseniz ekranı 90 Hz ya da 60 Hz çalıştırabiliyorsunuz. Bu güzel çünkü pek çok telefon 120 daha 60 seçeneği sunarken Teknon telefonlarından bir ara yenileme hızı olarak 90 Hz seçeneğiyle veriliyor. Gerek parlaklığı gerekse de görüş açıları ve renk üretimi sınıfı için yeterli olan telefon renk profilini değiştirme seçeneği de sunuyor. Deneyimlerden bahsetmem gerekirse açık hava kullanımında beni çok yorduğunu söyleyemem. Elbette premium telefonlar kadar yüksek ekran parlaklığı sunmuyor belki ama ekstrem durumlar olmadığı sürece hemen her ortamda yeterli de geliyor. Görüş açıları da güzel olan ekranda gerek Netflix gerekse de YouTube oyun deneyimi güzeldi gerçekten. Cihazda White One diye bir sertifikası olması da kıymetli. Çünkü bu sertifika yardımıyla DRM Korumasını aşabilen telefon, Netflix gibi paralı platformlardan yüksek kalitede görüntü akışı sağlayabiliyor. Göz sağlığı açısından zararlı mavi ışığı %50 oranında azaltan telefon 1920 yani yüksek frekansla karartma yapabildiği için göz yorgunluğuna sebep olan ekran titremelerini de minimize ediyor. Ha atlamadan geçmek istemem. Önceki nesil tekno modellerinden farklı olarak Camon 20 Pro'dan sürekli açık ekran özelliği yani Always On Display teknolojisi de bulunuyor. Farklı temalarla özelleştirilebilen sürekli açık ekran özelliği ile telefonu açmadan ana ekrana girmeden temel bir takım bilgi ve bildirimleri takip edebiliyorsunuz. MediaTek'le yakın çalışan ve tüm telefonlarında onların çiplerini kullanan TechNorm, Camon 20 serisinin 5G modellerine Dimensity, 4G modellerine ise Helio serisi işlemcileri kullanıyor. Test ettiğim telefon olan Tecno Camon 20 Pro ise Helio G99 platformu ile geliyor. 8 çekirdekli olan Helio G99 platformu gündelik kullanım için fazlasıyla yeterli. Hatta haksızlık etmeyelim pek çok oyun uygulamada da iyi performans gösteren bir başarımı var. Ancak her oyunda böyle olduğunu söylemek doğru olmaz. Yüksek grafik kalitesine sahip kimi oyunlarda akıcı deneyim için kalitelerden bir miktar düşürmek gerekebilir. Arayüz kullanımı sosyal medya ve tarayıcı gibi uygulamalarda telefon son derece akıcı çalışıyor. Hatta Tekno mühendisleri anakart üzerinde ısı dağıtıcı grafen plaka ve ısı dağıtımının daha etkili olması için yüksek polimer jel kullanmış. Yani termal toleransı mümkün olduğu kadar yüksek tutarak performansı maksimize etmeye çalışıyor mışlar Özellikle eski nesil bir cihazdan geçen pek çok kullanıcı için performansı son derece yeterli gelir. 2133 MHz'de çalışan 8 GB low power DDR4 işlemlerle gelen ve 256 GB depolama kapasitesi bulunan telefonda sanal RAM artımı özelliği kullanılıyor. Yani depolama kısmının bir miktarını RAM takviyesi gibi de değerlendirebiliyorsunuz. Dediğim gibi hemen her türlü işin altından kalkabilen bir telefon. Günlük kullanımı darboğaza düştüğünü ya da ciddi şekilde yavaşladığını gözlemlemedim. Gelelim kameraya. Pek çok kullanıcı açısından kamera birinci tercih sebebi olabiliyor. Camon 20 Pro'nun ana kamera sisteminde 3 sensörlü bir yapı bulunuyor. 60 megapiksel çözünürlük ana kamera RGBW sensör kullanıyor. Standart sensörlerden farklı olarak ana renk piksellerin yanına eklenen beyaz pikseller ışık kazancının artmasını sağlıyor. E öte yandan bunu pekiştirebilmek adına diyaframın f1.65 olması da bence güzel bir detay. Benzer başka cihazlarda da ifade ettiğim üzere çok sensör tüm kamera sistemlerinde sensörlerden bir tanesi mutlaka ultra geniş kamera olmalı. Ben böyle düşünüyorum. Çünkü kullanım şekli avantajlarına baktığımız zaman bence ultra geniş kamera telefonlarda standart olarak gelmeli. Yani şöyle söyleyebilirim bir başka ifadeyle. Örneğin portre çekimi için bokeh yazılımsal olarak da sağlanabilir. Yani onun yerine aslında ultra geniş kamera sensörü eklenebilir gibi geliyor. 60 megapiksellik ana kameranın sunmuş olduğu görüntü kalitesi güzel. İyi ışık koşullarına çekilen fotoğrafların detay zenginliği, dinamik aralığı ve renk doğruluğu sınır standartlarına oldukça uygun. Telefon 2x yakınlaştırma seçeneği de sunuyor. Ancak bunu yazılımsal olarak yapıyor. Yani optik bir yakınlaştırma değil bu. Dolayısıyla en yüksek sonucu almak isterseniz bunu 64 megapiksel aktifken yapmanızı tavsiye ederim gökyüzü mağazası başta olmak üzere eğlenceli pek çok özelliğe sahip olan kamera video tarafında ise 2K çözünde video çekiyor. Açıkçası bunun 4 kalmasını olmasını arzu ederdim. Aynı fotoğrafta olduğu gibi ışık çok kaybolmadığı sürece video kalitesi makul düzeyde seyrediyor. 32 megapiksel ön kamera oldukça keskin. Detay zenginliği sınıfı için iyi düzeyde. Üstelik kim rakiplerinden farklı olarak Full HD değil 2K seviyesinde 2K çözünde selfie videolar kaydedebiliyor. Artı bir değer bu. Bu arada telefonda yazılım tabanlı video dengeleme özelliği sunuyor Hem ön hem de arka kamera için. Yalnız bunu aktif ettiğiniz zaman 2K diye Full HD 1080p'de video kaydediyorsunuz fakat daha stabil, daha dengeli videolar kaydedebiliyorsunuz. Yalnız atlamadan geçmek istemem, ön kamera tarafında hoşuma giden bir detay daha var. O da ön kameranın kendi özel LED flash'ına sahip olması. Ekranın sağ üst tarafına yer alan flash yardımı ile düşük ışıklı koşullarda daha iyi selfie'ler çekebiliyorsunuz. Öte yandan burada bir parantez açalım isterseniz zira Tekno'nun ilginç bir pozisyonu var. Camon 20 serisi altında Premier modelini tercih ederseniz iPhone 15 Pro serisindeki sensör çift teknolojisine benzer yani sensörü hareket ettirerek titreşimden toler edildi optik bir dengeleyici kullanıyor. O cihazı henüz test etme şansım olmadı lakin hem sensör dizilim hem de çözünürlük seviyesine çok daha fazlasını sunan bir cihaz Camon 20 Premier 5G. Camon 20 modelleri için Tekno özellikle portre çekimlere vurgu yapıyor ve doğru koşullarda hoş bir bokeh efekti oluştururken özne ve arka plan ayrımında başarılı bir şekilde yaptığını söyleyebilirim. yeah Tüm bu detaylardan sonra yazılıma geçelim. Camon 20 Pro'nun yazılım deneyimi daha önce incelediğim tekno modelleriyle büyük oranda benzerlik gösteriyor. Android 13 üzerine kendi arayüzüyle çalışan telefon genel olarak akıcı ve tepkisel çalışıyor. Sanal RAM arttırma özelliğiyle gelen telefon farklı ihtiyaçlar için alternatif batarya profilleri de sunuyor. Oyun moduna kadar pek çok özelliğin derinlemesine yer aldığı arayüz buna rağmen oldukça işlevsel ve kullanması son derece keyifli. Örneğin kalabalık ortamlarda mesela havalimanlarında boş bir prize telefonu şarj etmek için koyduğunuz zaman birisi sizin habersiz telefonu şarjdan çıkartırsa alarmı çalmaya başlıyor. E öte yandan sizden izinsiz ekranınıza bakmaya çalışan birileri varsa eğer özellikle gizlenme modunu aktif ederek görmeniz gereken yer dışında kalan tüm ekran alanlarını karartabilen bir gizlilik modu bulunuyor telefonda. Bu da bence güzel bir detay. Çoklu uygulama desteği elbette var. Yani ekranı ikiye bölerek birden fazla uygulamayı aynı anda başlatabilir. En çok kullandığınız özellikle de uygulamalar için akıllı panel entegrasyon ile kısa yollar atayabilirsiniz. Açıkçası say say bitmeyecek çok sayıda özelliğe sahip. Tekno Camon 20 Pro'yu kullanırken şebeke bağlantısı ve sesli görüşmede bir problem yaşamadım. Örneğin asansör kullanımı sonrasında şebeke iletişim ve veri aktarımı hızlı bir şekilde yeniden aktif edilebilen telefondan GPS performans hiç fena sayılmaz. Stereo ses ile gelen telefon süper ses deneyimi sunmasa bile benzer fiyatla gelen ve mono hoparlöre sahip olan kimi cihazlardan daha keyifli bir dinleme deneyimi sağlıyor. Wi-Fi üzerinden internet, Bluetooth üzerinden de kablosuz kulaklık bağlantısı olması gerektiği bir çalışıyor bu telefonda. Yoğun kullanım esnasında çok ısınana da tanık olmadım bu telefonun. Yani Camo 20 Pro'nun. Bataryaya geçelim. Camo 20 Pro 5000 mAh kapasiteli bataryayla geliyor. Kullanım süren boyunca batarya performansından şikayet etmedim. Kullanım şeklinize göre değişmekle birlikte Hafif kullanımda bir günü geçen, ılımlı ya da yer yer oyun içerebilen karma kullanım senaryolarında ise bir günü çıkarmakta zorlanmayan bir cihaz. Açıkçası pil konusu endişe etmeniz gereken bir başlık olmaz kanaatindeyim bu telefonu kullanırken. Örneğin ben biraz oyun, bolca telefon görüşmesi, biraz YouTube ve Netflix kullanarak elde ettiğim bu performans. Yani ben bu şekilde kullanırken bir günü çıkarma noktasında beni zorlayan bir telefon olmadı Camo 20 Pro. Bu arada beraberinde gelen 33 watt'lık adaptörü kullanarak 5000 mAh kapasiteli bataryayı aşağı yukarı 90 dakika, 1,5 saat civarında bir sürede doldurabiliyorsunuz, şarj edebiliyorsunuz. Tekno Camon 20 Pro tasarımıyla ayrışan, kendi fiyat segmentinde dolu bir kutu içeriği ve dengeli bir paket sunmaya çalışan bir telefon. Güzel bir ekranı, makul performansı ve doğru koşullarda iyi sonuçlar veren hem ön hem de arka kamera sistemi var. Daha yola bir diyeceğim noktaları ise zaten videoda anlattım. Örneğin bu telefonda bir ultra geniş kamera olabilir, bu telefon daha sık ve düzenli güvenlik güncellemeleri alabilir kanaatinde. Türkiye'de üretime büyük yatırım yapan Tekno katlanan ekranlı modellerden tutun da 7000 mAh kapasiteli bataryaya sahip telefonlara kadar geniş yelpazide birbirinden çok farklı modeller sunuyor ülkemiz pazarında. Açıkçası kullanıcılara geniş bir seçenek havuzu sunulmasını değerli buluyorum. E öte yandan markanın yani teknonun rekabet çerçevesinde daha güçlü ve daha özellikli cihazlara yönelmesi de kıymetli. Bu bağlamda Camon 20 Pro da şirketin fiyat performans modellerinden biri olarak değerlendirilebilir. Sıradışı telefon isteyenler için tasarım ile fark yaratan fiyat performans performanslı telefonlardan biri zaten Camon 20 Pro. Yalnız burada bitirmek istemem çünkü Camon 20 Pro'nun kardeşi de var, Camon 20. İlginç bir model çünkü premium görünüm ve uygun fiyatı bir araya getiriyor. Hatta segmentin bence tasarım anlamında öne çıkan en yakışıklı model modellerinden bir tanesi. Kutu içeriğine bakıldığı zaman Camon 20 Pro'dan çok farklı olmadığını söyleyebilirim. Cihazın kendisine yok olarak şarj adaptörü, kulaklık, USB kablosu, ekran filmi ve koruyucu kılıf çıkıyor. Yani oldukça dolu bir kutuyla geliyor. Tasarım açısından Camon 20 Pro'ya büyük benzerlik gösteriyor. Ön görünümleri zaten aynı. Arka tarafta ise poligon desen tasarım benzer olsa bile materyal ve değişkenlik gösteriyor. En azından bendeki modelle kıyaslandığı zaman. Ancak dediğim gibi Camon 20 yakın fiyatlı pek çok modelden daha şık görünen bir cihaz. Aslında sadece tasarım değil. Pek çok noktada Camo 20 Pro ile benzerlik gösteren cihazın asıl farkı kullandığı işlemci platformu. Çünkü Camon 20 Pro Halo G99'da gelirken Camon 20 ise Halo G85 kullanıyor. Dolayısıyla performans olarak Camon 20 Pro'nun gerisini yer alıyor. Ancak yıllanmış telefondan geçecek olanlar ya da ikinci telefon olarak almak isteyenler için performansı yeterli gelecektir kanaatindeyim. Bu biraz da fiyat ve beklenti arasında kurmuş olduğunuz ilişkiyle ilgili. 6.67 inç boyutundaki amoled ekranı sınıfı için güzel. Üstelik ekran altı parmak izi sahip olması bence kıymetli. Yani bu noktada Camon 20 Pro ile aynı kalibrede yer alırken kamera mimarisi de ana özelliği ana kamera sensörü itibariyle benzer niteliği. 64 megapiksellik RGBW sensörlü ana kameraya ek olarak 2 megapiksel derinlik kamerası ve yapay zeka sensörüyle geliyor. Ön kamerası 32 megapiksel çözünürlüğünde. Hem ön hem de arka kamerası 2K video kaydı yapan telefonda farklı kayıt seçenekleri sunuyor kamera özellikleri arasında. Android 13 üzerinde çok sayıda seçenek sunan HiOS ara çalışan telefon 8 GB RAM ve 256 GB depolamayla geliyor. Sanal RAM arttırma özelliğini kullandırabiliyor. Aynı zamanda ihtiyaç duyduğu gücü de 5000 mAh kapasiteli bataryadan alıyor. Markaların sadece yüksek fiyatlı modellerde değil, giriş seviyesi modellerde de tasarıma yoğun ulaşması, bu alanda yemek harcaması bence gerçekten önemli, kıymetli bir adım. O yüzden bunu da paylaşmak istedim. Evet tüm bu detaylardan sonra şöyle geri dönüp baktığım zaman zannedersem atladığım bir detay, bir kısım kalmadı diye düşünüyorum. Her videonun sonunda ifade ettiğim üzere bu kanalın büyüyebilmesi için sizlerin desteği gerçekten çok kıymetli. Abone değilseniz abone olabilir. Abone değilseniz imkanınız varsa teşekkürler özelliğini kullanabilirsiniz. Sosyal medyada beni takip etmek isterseniz ki etmenizi tavsiye ederim çünkü günlük teknoloji haberleri ve teknoloji analizleri de paylaşıyorum oralardan. Twitter, Instagram ve TikTok'tan fx 57 yazarak bana ulaşabilir. Arzu ederseniz takip edebilirsiniz. Sevgili dostlar iyi ki varsınız diyorum. Yeni videolarda görüşene kadar şimdi hoşça kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla.